Hemşerilerim, kıymetli dava arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Toplantımız hayırlara vesile olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, dün Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle Türkiye genelinde 30 bininci kilometre bölünmüş yolun açılış törenini gerçekleştirdik. İşte bu devasa işlerin 23 yıldır planlı olan yatırımların Türkiye'ye getirmiş olduğu rahatlık, konfor ve gelişmeyi hepimiz yaşıyoruz. İşte böyle hayal edilemeyen pek çok işin icraata dönüşmesi, sonuca dönüşmesi, vatanımıza, milletimize hizmete dönüşmesi hakikaten bizim için gurur vesilesi. Tabii 30 bin kilometre yolla ne oldu? Sanayi gelişti, üretim arttı, turizm gelişti, yolları böldük, hayatları birleştirdik, kazaları önledik. Bu yollar sayesinde yılda tam 7 milyar saat tasarruf sağlıyoruz değerli arkadaşlar. Yolların kısalması ve güvenli, konforlu yollar sayesinde. Bu yollar sayesinde trafik kazaları tam %82 oranında azaldı değerli arkadaşlar. Bunun da sayısal veri olarak karşılığı yılda tam 13 bin vatandaşımızın canını kurtarıyoruz değerli arkadaşlar. Tabii geçenlerde yine Cumhurbaşkanımız açıkladı ihracat verilerini. Bundan 23 yıl önce 20 milyar dolar ihracat rakamları bugün tam mal ihracatı 274 milyar dolara çıktı. Hizmet ihracatını da bunun içine koyduğunuzda değerli arkadaşlar tam 393 milyar dolarlık bir ihracattan bahsediyoruz. Nereden nereye? İşte bu planlı yatırımlar sayesinde Türkiye dünyanın gelişmiş en büyük 17. ekonomisi oldu. Satın alma tarafından baktığımızda da 11. ekonomisi haline geldi değerli arkadaşlar. Bizim de hedefimiz dünyanın en büyük 10 ekonomisi içerisine girmektir değerli arkadaşlar. O yolda Türkiye hakikaten 23 yılda çok şeyi başardı. İnşallah milletimizin desteği, sizlerin de gayretiyle bunu da kısa zamanda gerçekleştireceğiz. Tabii biz bunları yaparken bu vizyonsuz muhalefetin söylediklerine kulak assaydık bunların hiçbiri olmazdı. İşte böyle rüşvette, yolsuzlukta debelenen bir Türkiye olurdu değerli arkadaşlar. İşte bunların kıymetini bilmek lazım. Vatanını, milletini seven kadrolar iktidara geldiğinde işte sonuç güçlü, büyük Türkiye değerli arkadaşlar. O yüzden hepimize büyük güç düşüyor, büyük iş düşüyor değerli arkadaşlar. Birliğimizi, beraberliğimizi daim kılarak daha çok çalışacağız. Kadim şehrimiz Trabzon'da da çok önemli gelişmeler var. Sizler de yakından takip ediyorsunuz değerli arkadaşlar. 2023 milletvekili seçimlerinde lansmanını yaptığımız, tanıtımını yaptığımız ve bir gurur vesilesi olarak sizlere ilan etmiş olduğumuz Trabzon Yeni Havalimanı ihalesi yapıldı. İnşallah önümüzdeki günlerde de inşaatına başlayacak. Ve bu yatırımla Türkiye ve Trabzon artık Önümüzdeki 100 yıl boyunca havalimanı ihtiyacını karşılayacak önemli bir havalimanı yatırımına başladı. Burada 10 milyon yolcunun üzerinde bir kapasitesiyle dünyanın en önemli limanlarından bir tanesi olacak. 3 milyon metrekarelik bir alanda, yani mevcut havalimanımızın kuzeyinde yeni bir havalimanı inşa ediyoruz. Tamamen denize dolgu bir mühendislik harikasını şehrimize kazandıracağız. Tabii bu uzun bir iş ama başlamak önemliydi. Başlayan bütün işler bitiyor. İnşallah önümüzdeki 5 yıl içerisinde bunu faaliyete alacağız. Bu 5 yıl içerisinde de mevcut havalimanımızın kapasitesini artıran çalışmaları da biliyorsunuz yapmıştık. Yine dış hatlar terminalini ikiye ayırıp gelen yolcuya yeni bir bina yapmıştık. Yine CIP binası yaparak CIP bölümünde giden yolcu kısmına katarak havalimanımıza bir rahatlama getirmiştik. İnşallah yeni havalimanımızda dünyanın bu en güzel mühendislik harikasını da şehrimize kazandırdığımızda havalimanı ile ilgili de hiçbir ihtiyacımız kalmayacak. Sizlerle birlikte 1 Mayıs'ta 2023'te temelini atmış olduğumuz Güney Çevre Yolumuzda da yoğun bir çalışma devam ediyor. Şehir hastanemiz inşallah bu yıl içerisinde bitecek. 1461 yatak kapasitesiyle sağlık altyapımızı uzun yıllar sağlayacak çok önemli çalışmayı da yakından takip ediyoruz. Bir taraftan kentsel dönüşüm hareketleri de devam ediyor. İnşallah kısa zamanda Çömlekçi kentsel dönüşümü tamamlayacağız. Hakikaten şehrimize değer katacak önemli bir iş. Yine Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle birlikte TOKİ'nin işbirliğiyle daha önce Gürcühal olarak ortaya çıkan, bugün de Uzunkum Yaşam Alanı olarak isimlendirdiğimiz, adlandırdığımız önemli projemizin de inşallah önümüzdeki hafta ihalesi var. Uzunkum Yaşam Alanı da şehrimizin yaşam kalitesini artıracak hakikaten çok kıymetli bir iş. Ganeta'dan ta Akyazı Stadı'na kadar yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, içerisinde spor sahalarıyla, yelken kulübüyle, marinasıyla hakikaten şehrimize nefes aldıracak çok kıymetli bir işi de inşallah kısa zamanda şehrimize kazandıracağız ve şehrimizin yaşam kalitesini daha da yükselteceğiz. Bunun gibi şehrimizin dört bir tarafında çok önemli çalışmalar var. Hepsini yakından takip ediyoruz. İnşallah bunlarla da sizleri buluşturacağız. Bir taraftan da şehrimize hakikaten değer katacak çok önemli çalışmaları da bir taraftan yürütüyoruz. İnşallah zamanı geldiğinde önümüzdeki günlerde de çok önemli adımlarla sizin karşınıza geçeceğiz değerli arkadaşlar. Tabii bu taraftan bunlar devam ederken, yatırımlar devam ederken bir taraftan da artık turizm şehri Trabzon'da da hakikaten çok güzel gelişmeler var. Bunları sizler de yakından takip ediyorsunuz. Yine rakamlar açıklamıştık. 2025 yılında Türkiye turizmde de %14 büyüyerek 1,5 milyon ziyaretçiyi ağırladı. Bu da sizlerin misafirperverliği, sizlerin o engin hoşgörüsü ve hizmeti karşılığında beğeni topladı ve bu da artarak devam ediyor. Turizm bacasız sanayi.
Bir memnun turist bin turist getirir mantığıyla çalışmalarımızı ara vermeden devam ettireceğiz. Bu kıymetli sektörü elimizde tutarak daha da geliştirmek hepimizin borcu değerli arkadaşlar. Bir taraftan sanayinin gelişmesini sağlarken bu taraftan da turizm girdileriyle şehrimizin ekonomisini daha da artırmak için yoğun seferberlik halinde çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Geçen hafta Arap Birliği ülkelerinin büyükelçilerini şehrimizde ağırladık. Aslında bir taraftan da kongre turizmi açısından da önemli bir gelişmeydi. Hem de yakın ilişki içerisinde yakın olarak, turist olarak ve seyahat olarak da Türkiye'yi tercih eden ülkelerin büyükelçilerini şehrimizde topluca ağırlamamız önemli bir gelişmeydi. Ondan önce de şehrimizdeki turizm sektörünü ilgilendiren bütün paydaşlarımızla birlikte önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Burada da sektörü masaya yatırdık. Bütün olumsuzlukları, olabilecek sıkıntıları da masaya yatırdık. Bunları tek tek tespit ettik. Çözüm önerilerini tartıştık. Bunları da ürettik. İnşallah bunların takipçisi olacağız ve sektörün 12 aya yayılması, sektörün çeşitlendirilmesi ve turistlerin günlük harcama limitlerinin artırılması yönünde de önemli çalışmalar yapıyoruz. Bunların da güzel bir örneğini geçen hafta yaşadık. Geçen hafta sonu Uzungöl'de hakikaten bütün Türkiye'ye ses getirdi. Hatta dünyadaki bütün Türklerin de sesini duyduğu çok önemli bir kış festivali gerçekleştirildi. Hakikaten bu da çok önemli bir gelişmeydi ve çok beklenenin de çok üzerinde bir ses getirdi. Bu da şehrimizdeki aktiviteler açısından çok önemli. Hem sektörün gelişmesi açısından çok önemli. İnşallah bundan sonra da bu tür etkinlikleri ve bu tür etkinlikleri de hep beraber şehrimizde, hemşehrilerimizle birlikte yapmaya devam edeceğiz. Bunlar çok kıymetli işler değerli arkadaşlar. Bunlarda sizin desteğiniz, özellikle partimizin, AK Parti'nin gücü. Biz ne demiştik? İşimiz hizmet, gücümüz aziz milletimiz. İşte o milletimizden o gücü almak için de yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yine turizm konusuyla alakalı da özellikle havalar ısınmaya başladığında etkinlikler, aktiviteler daha da devam edecek. Daha önce yaz aylarında yaptığımız Kültür Yolu Festivalleri Kültür Bakanlığımızda da konuştuk. İnşallah bu yıl Mayıs ayının sonuna doğru gerçekleştireceğiz. Havalar biraz daha ısınmadan, yayla mevsimi başlamadan vatandaşlarımızla ve şehrimize gelen ziyaretçilerle birlikte inşallah bunu da şehrimize bir katma değer sağlayacak bir etkinliğe dönüştürmek için de böyle bir karar aldık. İnşallah bu yıl Kültür Yolu Festivali inşallah bütün etkinlikleriyle, konserleriyle ve diğer kültürel etkinlikleriyle birlikte şehrimize daha da katkı sağlayacak bir hale gelecek. Değerli kardeşlerim, tabii dünyada çok önemli gelişmeler var. Etrafımız ateş çemberi. Türkiye Dünyanın her tarafında barışı daim kılmak için çok önemli bir diplomasi yürütüyor. Özellikle Suriye'deki gelişmeler, İran'daki gelişmeler, Ukrayna-Rusya arasındaki gelişmelerle birebir ilgileniyor. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, boşuna dünya lideri demiyoruz değerli arkadaşlar. Dünya lideri de kolay olunmuyor değerli arkadaşlar. Bu vizyon ister, güç ister ve halktan da destek almak ister. İşte bu güçle Sayın Cumhurbaşkanımız bütün dünyadaki karışıklıklara barışın daim olması için çok önemli katkılar sağlıyor. İşte Suriye'deki gelişmeleri gördünüz. Yıllarca kendi halkına zulmeden Esad ülkesinden kaçmaya çalışırken vizyonsuz muhalefetin lideri Özgür Özel Esad'la görüşün diyor. İşte bu kadar vizyonsuz bunlar değerli arkadaşlar. Allah kimseyi bunların eline düşürmesin. İşte biliyorsunuz 7 milyon Suriyeli'ye kucak açan Türkiye sonunda ne oldu işte? Bakın ölüme terk edin bunları diyen bir muhalefet vardı. İşte bu kadar merhametsiz bir muhalefet vardı değerli arkadaşlar. İşte iyi ki Cumhurbaşkanımız var, iyi ki dünya lideri var. İşte sonucunu görüyorsunuz. Nasıl dualar ederek ülkelerine dönmeye çalışıyor Suriyeliler. İşte bu birlik beraberliğimiz sayesinde bunlar oldu. Türkiye'nin gücü sayesinde oldu değerli arkadaşlar. Tabii bizim evimiz, amacımız ülkemizin gelişmesi, büyümesi, vatandaşlarımızın yaşam kalitesinin artması, milletimizin huzur bulması değerli arkadaşlar. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefetin tek gündemi var. Yolsuzluk, rüşvet ve irtikabın aklanması. Madem bunları yapmadıysanız niye zıplayıp duruyorsunuz, niye bağırıyorsunuz? Değerli arkadaşlar, hırsız arsız olur. İşte bunlar arsızlıkları, bu edepsizlikleri de bundan geliyorlar. Yakalanmışlardır, milletin parasını çalmışlardır değerli arkadaşlar. Bunun hesabını vereceklerdir. Vermemek için bağırıyorlar. O yüzden sizlerin desteği çok önemli değerli arkadaşlar. Birliğimiz, beraberliğimiz çok önemli. Bakmayın bu vizyonsuz, edepsiz muhalefetin haline. Bunlar fakir fukara edebiyatı yaparlar. Ondan sonra ilk fırsatta da kendilerini Roma'da, Paris'te, Londra'da tatilde görürsünüz. Ama milletin parasıyla buralara giderler maalesef. Bunları mahkemeler tespit etmiştir. Bunlar yargılanıyorlardır. Yapmışlarsa da cevabını vereceklerdir. Kimse mahkemelerden kaçamaz değerli arkadaşlar. Suçlu varsa mutlaka cezası da olacaktır. Şimdi onun olmaması için çırpınıyorlar. Çırpınmaların faydası yok. Herkes eğer bir suçu varsa mahkemelerde aklamak zorundadır değerli arkadaşlar. Bundan sonra bu toplantılarımızı aylık şekilde yapacağız değerli arkadaşlar. İnşallah partimizin gelişmesi, büyümesi, Trabzon AK Parti'nin kalesidir değerli arkadaşlar. En sonki Üye kaydı çalışmalarında bunu bir kez daha gördük değerli arkadaşlar. İşte teşkilatlarımız çalışacaklar, daha çok çalışacaklar. Onun herkes bilincinde. Çünkü bizi çok önemli günler bekliyor. İşte alternatifimiz facia değerli arkadaşlar.
Ya çiçek mi vereceğim sana? Ben şurada <laughs> verme.
Milletimizi bu rüşvetçilerin, yolsuzların eline bırakmaya kimsenin gücü yetmeyecektir değerli arkadaşlar.
Para verdim ben. Maaş verdim söylüyor.
Ama bunun birinci engellemenin tek sebebi var. O da birliğimiz, beraberliğimizdir.
Benim saç bayağı uzatıyor.
O yüzden daha sık bir araya geleceğiz. Vatandaşımızın gönlüne yola giden yolları hep ışık tutacağız. Hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Bu üye sayısındaki yapmış olduğumuz çalışmanın çok daha fazlasını önümüzdeki günlerde tekrar göreceksiniz. Ben tekrar bütün arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. İşimiz hizmet, gücümüz aziz milletimiz diyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Allah yardımcınız olsun.